Ya.
Ha, başlıyor muyuz?
15 Şubat'taki video ne yapıyor burada ya?
1 milyon TL için erik dalını bırakır mısın?
Vardır elbet bir sebebi.
Erik Dalı'nın ilk Kemal bıraktı arkadaşlar bu arada.
Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı
ayrı gayrı. Bak bugün Bone'nin yayınında yaşadığımız olaya bir bakın arkadaşlar. Bu çocuk harbiden tam bir özel çocuk bak. Harbiden diyorum. Yayıncı modu açık. Discord'a giriyorum. Bak şimdi.
Az önce bir telefon konuşması yaptım.
Niyazi.
Bu videoya niye Niyazi var amına koyayım ya?
Ders al.
Eray nerede konuşuyor?
Ders çıkar ve çıkarttığın derslerle birlikte yaşa.
Niyazi.
Az önce bir telefon konuşması yaptım.
Niyazi.
Telefonun
Fıstık amını sikerim, bu nasıl video ya? La ben mal niye ben ne alaka amına koyayım videoyla?
Ucuna kapatmayacaksın ne malum. Bir aynaya baktığına.
Niyazi.
Oğlum ben mi delirdim? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu, sen Discord'da mıydın?
Salak amına koyayım ya.
Az önce bir telefon.
Ya bir de videoyla orantılı değil Niyazi dediğim yerlere. Sen salak mısın ya bu ne?
Kanka hayır, bir yerde bak başa aldım, geri geldim, yine aynı yerde Niyazi dedin amına koyayım. Ya bu ne?
Bunu beğendim hocam. Bunu beğendim. Bu ne ya? Erdal Çiçek'in milyonlarca hayranı varsa ben de onlardan biriyim yazmış taklacı güvercin hocam.
Yani buna çok sevdim ya.
Tamam hocam bakalım. Bu ne lan? Kanka bunları niye beni etiketliyorsunuz? Siz salak mısınız bazılarınız ya? Ayberk Basur ayakları mı?
Ya o player koymuş amına koyayım.
Ayberk bu hangi yayından bu?
<laughs> Sercan'ın yayından amına koyayım.
Ölmüşsün amına koyayım burada.
Geçen yaz burada götüme falan masaj yapıyorlar.
Bu şey mi? Kazakistan.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан угрожает нам бомбардировкой. Казахстан.
Oğlum benim şu an keşfetim full bu amına koyayım ama hiçbir şekilde anlamını çözemedim yani.
Ben ilk defa gördüm bunu.
Kazakistan, Ugarman.
Угрожает нам бомбардировкой. Казахстан. Казахстан.
Sürekli böyle amına koyayım ya. Bu ne? Ana nasıl çıkmışım, ana ne demek ana. Anam. Evet.
Can Polat.
Bundan böyle
Asiktir. Ebo ile ilk tanıştığımız yer lan burası. Eray Katman Ras dersek buraya. 3 yıl önce. Ben ne yapacağım ki baba bu
3 yıldan daha eski bu arada o.
16 Ocak 2021.
Evet, 3 yıldan daha eski.
Vay be.
Kardeşiz.
Ebo ile tanışma hikayemiz harbi şey ya. Çok değişik ya harbiden. Vallahi billahi.
Çok tesadüf.
Evet.
Kaderin bir oyunu.
Kader inanıyorum ben beyler. Ama şu an küsüz ya, eskisi gibi artık konuşmuyoruz etmiyoruz.
Kavgalı mısın?
Yani beyler çok fazla hani konuşmak istemiyorum ama birazcık artık eskisi gibi değiliz ya. Vallahi billahi. Bu ne? Bu güzel bir edite benziyor ha. Obez olmasak iyiyiz ya.
O zaman bugün Pro Clubs.
Alt metin güzel.
Sikerim seni manyak mısın lan ben?
Lan senin ananı götünden sikerim bana.
7 dakika.
Sikerim seni lan. Kanka buraya bone koyman lazım. Yanlış koymuşsun amına koyayım ya. Bu ne ya? Baronet VQ mu bu? Yeni bir Baronet VQ girişimi gibi bir şey gibi geldi bana bu.
Böyle şeyler açmıyorum.
Niye üzdü bu beni? Oğlum buna kaç sene oldu ya bu arada? Kendine müzisyen doğum günü yayını.
2019 değil mi?
Oğlum Vade Ramos var lan.
3 yıl değil.
Vade var ya.
Eray bu ikinci video değil mi?
5 falan vardır ya.
Baksana Vade'nin tasarımı var. O kadar eski. Bazıları.
5 yıl olmuş.
Evet.
Ama.
2019 olması lazım.
2019'muş.
Evet.
Bana daha yakın gibi geliyor lan bu.
Yok.
Ananı avradını. Neyse hocam. Zaman hızlı geçiyor ya. Aha.
Bana yaşımı sordu.
Kanka bunda bir şey var mı bu videoda?
Sonuna bekle sayfam bak demiş.
Bunlar ne ya? Kanka bu Baranet VQ gibi girişim ya. Bana öyle geldi bu. Harbi. Bu ne ya?
Efendim?
Ortada oturan şişman adam kim?
Şu mu?
Yok yok, şu. Eray'ı tanıyorum ya.
Chat tahmin etmeye çalışsanız da. Şu çocuk mu?
Oturan boğa. Kabile reisi bu ya. He? Ama ortada oturuyor herhalde, onun biraz özelliği var ki.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Erdal abinin çocuğu kaç yaşında? Ayberk?
30.
30 mu?
30 işte Barış, aynen Barış abi 30 yaşında.
Oha, çocuğu diyorsa adam.
Tam ortaya koymuşlar.
Vay amına koyayım. Ne abi?
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı. Her geçen gün birer birer masadan eksiliyor dostları. O çok içmek istese de kalkamıyor. Bu masadan
Hocam buraya bir mastürbasyon videosu gelmesi lazımdı. Yapamamışsın bunu tam ya. Sincap videoların üstüne eklenen o efsane sesin gerçek görüntüleri ifşalandı. Sonuna kadar izle. Abicim bu sonuna kadar izle nereden çıktı size? No prospect misiniz amına koyayım siz? Ne yapacağız? Videoyu çözmeye mi çalışacağız ya? Yapmayın, yapmayın, yapmayın hocam.
Kadını sansürlediniz amına koyayım.
Tamam bunu biliyoruz amına koyayım zaten. Kadını niye blurladın ya?
Kız niye sansür?
Oğlum bu kanal Pakistan kanalı mı amına koyayım kanka? Deli misiniz ya siz? Allah Allah. Epik olaylar part 1. Eray are you okay? Ay ah ah. Tamam.
Eray are you okay?
Ya siktir git, bana ağzını vururum bir tane şimdi ha. Are you okay ne ya?
Oha.
İnşallah düşersin.
Salağa bak.
Sana halini atmış abone. Bunun halini
Rami ananı yerle bir ederim senin Rami. Atsana Rami, Rami atsana. Rami at. Rami at.
Lan Bone de beni attı.
At. Lan amına kodumun çocuğu, ben Bone miyim?
İşte.
Kanka benim var ya bak, sesim mesim buralarda gitmiş, farkında mısınız? Sesim çatallaşıyor amına koyayım.
Bu arada başlamış.
Amcık Rami seni, amcık. Amcık.
Rami.
Ha? Göt.
Bir Rami bir de Barış. İkisi yok etse seni.
İşte buna kadar.
Bak hala söylüyor.
Bak aile bir değerine sövmedin, bak beni çıldırma lan.
Sevmek yok.
Oğlum. Bak yapma diyorum sana.
Ben ne yaptım ya?
Oğlum Rami'ye kalp...
Buna kodumun kertenkelesi seni ya.
Keşke sonuncu olsun.
Abi buradan nasıl geçeceğim?
Ali abi kaybettin, uyuyorsun.
Abi. Abi şu... Ero obez ya. Beni arıyorlar.
Görenler var mı?
Düşen yaprağım gençliğimin rüyasıymış. Kararı vermişim ben, ellerimse kal. Eyvallah reis. Erdal Çiçek
Eray, sen uzun zamandır karaoke yapmıyorsun ha,
abi ben yapmıyorum abi. Benim sesim artık ben buralarda kullanmayacağım.
Zirvede mi bıraktın?
Aynen öyle. Bu ne abi? Erdal Çiçek Avalon yayını. Oğlum bak kandırmayın adamı, sikeceğim götünüzü şimdi bak. Allah Allah. Yarın ya yok öyle. Bu ne? Ne atmış bu ya? Ha
ağaç.
Önce, hayır, önce Sonra...
oyuna başlarken. Hayır o mu? Evet kanka.
Ağaç.
Oğlum FETÖ mesajı mı veriyorsunuz amına koyayım? Ne attınız yine ya?
Hayır, açıklamaya bak.
Bakayım.
Amaç ağaç eksikliğini göstermek falan.
He anladım.
Ha.
Tamam ben de onu diyordum, size hayır dediniz. Amına koydum Discord'dakilere.
Hayır ben aynısını dedim.
Ne bileyim önce erkek sonra kadın, ben daha farklı.
İki deli kurşun gibiyiz halen halen. Bizi zor nereden geldi kahpe birader.
Kanka sikerim. Kanka bir şey diyeceğim, linki nerede?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu edit olmuş mu amına koyayım sence? Bu ne bu?
Sevişme video 2024.
Kanka ben aradım şu an.
Abi link de yok.
Yedik subliminal yedik ha, yine bir şey yedik. <laughs> Bu ne? Erkekler şey derken o sırada erkekler.
Eray ben en sağa döneyim la.
Neyi bu hocam bu video? Chat bilir bu videoyu.
Ben anlatayım sana.
Ne oldu yani burada?
Kanka kendisi yanmasın diye onu atıyor, kendisi yanıyor. Bak o Yeşil şeyler zehir.
Evet.
He.
Anladın mı? Feda
Eray benim en sağdakini aç, kaslı halime bak amına.
Açacağım dur.
Eyvallah.
Ya bu ne kadar iğrenç bir fotoğraf ya.
Oğlum ben ne oldum lan? Oğlum ben iyi oluyorum ha, ben spor yapacağım.
Abi sen diyete
Kanka senin böyle vücudun olmaz kanka, haberin olsun yani.
Niye oğlum onu basarım yine.
Eray, senin bacaklar da güzelmiş ha.
Eyvallah sağ ol.
Bacaklar Ayberk'in bacaklar değil.
<laughs>
Erdal abi pişliyor ya.
Erdal abi burayı iyi tonlamış bu arada. Güzel. Vallahi güzel.
Ananı. Amına kodum yılın ne yapıyorsun?
Amına koyayım.
Ananı. Amına kodum yılın ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ayberk'in huyu şeylendi.
Hangi ses orijinal? Bakalım. Yapma yapma yapma. Bir olabilir abi. Abi.
Gel. Gel lan.
Abi sanal.
Gel.
Ramican bak bana sakın elleme Ramican.
Kanka 1 veya 4 gibi geldi bana.
Bir ya.
Bana da öyle geldi, bilmiyorum.
Türkiye'deki bütün erkeklerin idolü bence Çağatay Ulusoy.
Oğlum senin kafanı döverim ha.
Evet. Ben bugün Niyazi Küçüğüm beyler, haberiniz olsun.
Eyvallah.
Ananı sikeyim.
Kanka bak bu fotoğrafımı ekstra gidip kilolu yapmışlar, bir de üzerine gıdık eklemişler kanka.
Oğlum bütün eser
Yo kanka ekstra 50 kilo alsam böylesiniz oğlum. Gıdın böyle olur.
Tamam da bu ayıp kardeşim ya.
Aha yeni soru.
Zorluk zor. Resmi Hobbit'e mi kanka bu?
Ramican.
Hobbit'e mi oğlum bu?
Bak arkadaki perdeden tanıdım.
Evet. Ben şu kel kafasından tanıdım bak şuradan. Bak izle. Tamam izle bak.
Bir yolunda mikrofonu.
İzle bak. Bak şuradan anladım. Bak gördün mü? Çok ciddi. Bu kadar basit ya bu. Eğer bu sayıları göremiyorsan muhtemelen üşütmüşsün, başın ağrıyor, uykun var.
Eray oku.
Barış YT arkadan ben bunu göremiyorum.
Eray sayıları say.
Onu sikeyim bunu ben de göremiyorum.
Onu ben de göremiyorum.
4, 2, 0, 6, 9 bu yok bende.
Vay be bildi. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
<laughs>
Kanka bak yine başladılar beni saçma sapan şeylere
Oh benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne?
Kanka bu fotoğraf ne ya?
Ne? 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 Oh benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Güzel söylüyorum ha. Vallahi güzel söylüyorum bak.
Basursun.
Havalı edit galiba sağ yukarısı.
O ne ya?
Havalı edit var bir tane. Umut'tan gelmiş bu sefer.
Messi missed, Ronaldo didn't.
O adam yapıyor ya.
Umut harbi yapıyor ya.
Ulan bugün Niyazi olmasaydım bu adam olacaktım ya. Hani ne olmuş oğlum buraya yine ya? Yaptığı şopa baksana kanka bunu. Siz bunlara gülüyorsunuz işte ha. Yani bu adamın şu şop kabiliyetiyle bu adamı güldüğünüz için bu adam kendini bir şey zannediyor ve sonrasında bunları devam ettiriyor kanka.
Senden son dileğim unutma beni.
Kanka etiketlere bak, otizm asette korktu.
<laughs> Manyak amına koyayım.
Bak.
Bunun diğeri çok iyiydi ya. Bir tane vardı ya.
Kanka ben bu çocuğu döveceğim. Bu kim amına koyayım?
Eray'ın bıttığı ne ya?
Vallahi billahi döveceğim ben bu çocuğu. Bak, uyuz oldum ya. Eray sarı köpek olmuş, reşkol dans.
Asfalta durmaz Subaru yeni yılın aldı.
Oğlum sen gerizekalı mısın ya?
Evet ya da hayır bebeğim.
Ya gülme gülme amına kodum gülme.
Kumar bu.
Dans eden kedi köpekler çok komik.
Eray televizyonda kanka görünce türkü söylüyor.
Ne alaka?
Yarın bayram gelir de.
Allah Allah.
Gülmek için çok bekledik ya.
Vallahi billahi kanka.
Kaçtı biraz.
Ya no soy envidia, que tu bico
Ya bu ne ya?
Pero tengo todo lo que tiene delito. Que me pongan nena, que me derrito. Es más lejos que me mando, me lo quito.
Güzel olmuş lan.
Ya bu ne oğlum, bu ne ya?
Amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby $1000.
Ya bu ne amına koyayım?
Aynısı,
Bu ne ya?
Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç iler.
Geldi öz fotoğrafım.
Güzel fotoğraflar hocam. Beğendim.
176 bin ne ya Eray?
Ya gelsene buraya.
Ne lan 100 ne?
176 bak yukarı like'a bak kanka.
Buna beni niye etiketledin ya? Eray Özkenar yazmış şuraya.
Allah Allah.
Sen varsın acaba sonunda.
Bunu ben mi olarak algıladı acaba amına koyayım?
İyi güzel güzel kanka takipçi alırız.
Allah Allah. Allah Allah.
Ya oğlum girme sikerim ya, psikolojim bozuldu amına koyayım ya.
Niyazi. Sakin ol. Bu ne?
Evet.
O nasıl bir bağırış amına koyayım.
Zımalamadım.
Ananın amına alayım ben seni. Ananın amına alayım.
Kanka bununla moda ettik ya. Var ya bak. Oğlum bir ara video ne gülüyorduk amına koyayım.
Tez gel yarim, tez gel, tez gel, tez gel kurban.
Oğlum yemin ediyorum var ya. Bir tek güldüğüm yayıncı var, o da Ebonivon'dur beyler. Onu da söyleyeyim bak. Onun haricinde kimse komik değil. Ben bile.
Barışırsınız değil mi?
Ben de dahil ama barışmam ben o adamla bir de. Onu da söyleyeyim hocam.